Reels kaydırmaktan odaklanma süremiz inanılmaz kısaldı. Çevremdeki beş kişinin dördünden aynı şeyi duyuyorum. Odaklanamıyorum, odaklanamıyorum, odaklanamıyorum. Bu videodan sonra bu problemi çözeceğiz. İlk olarak zamanlayıcı kullanmak. Yarım saatlik veya bir saatlik çalışma periyotları oluşturarak odaklanma sürenizi artırabilirsiniz. İkinci olarak nikotin kullanmak. Sigara kullanmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde nikotin pouchlar veya eczanelerden nikotin temin edebilirsiniz. Üçüncü olarak kafein. Kahvede odaklanma sürenizi artıracaktır. Kahve içmeyi sevmiyorsanız kafein hapı tercih edebilirsiniz. Dördüncü olarak gürültü engelleme özelliği olan bir kulaklık. Gürültülü ortamları engellemek için gürültü engelleyicisi olan bir kulaklık kullanabilirsiniz. Ve son olarak not almak. Bu şekilde yapılacaklar listesi oluşturup onlara her çizik attığınızda motive olabilirsiniz ve bir sonraki görevi yapmak için yeterli motivasyona sahip olup odaklanma sürenizi artırabilirsiniz. Alex Hormozi'nin de uyguladığı odaklanma rutini tam olarak bu şekilde dostlar. Ben de bunları uyguluyorum ve başarılı bir şekilde odaklanıyorum diyebilirim. Daha fazla bunun gibi video için beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.